Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yine tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgüden, bir o kadar kolay bir örgüden bahsedeceğim. Bebek örgülerinizde ve diğer yeleklik veya bluz türü örgülerinizde, tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz kolay bir modelden bahsedeceğim. Her ipe gidebilen bir örnekten bahsedeceğim. Elimde bu şekilde bir ipim vardı. Ben buna deneyeceğim arkadaşlar. İstediğiniz marka, istediğiniz türde angora tarzı iplerde de kullanabilirsiniz. Benim bu ipim daha önceden vardı. Örneği bunda deneyeceğim sizlere inşallah. Etiketini bulamadım. Bulsaydım sizlere renk numarasını ve markasını sizlere söyleyecektim. Dediğim üzere her türlü iplerinizde kullanabileceğiniz bir örgü. Tığım, her zamanki tığım 7 numara tığ arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve örgümüze başlayalım. Zincir çekerek örgüme başlıyorum arkadaşlar. Zincirlerimi çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zincirlerimi çekelim. Şöyle sayı vermiyorum. Zincirlerinizi uzun çekip kenarından rahatlıkla kesebilirsiniz. Kesiminizi şu kısımdan yaptığınız zaman herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar zemini hazırlamak için ben her zincirimin üzerine ikili trabzanlar yapıyorum. Siz bir modeli dilediğiniz örgünün üzerine yapabilirsiniz. Zincir üzerine de yapabilirsiniz. Su taşı üzerine olmayabilir bu örgü ama lastik üzerine yapabilirsiniz. Trabzanlarımı bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı yaptım ve modelimize başlıyoruz. Burada 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincirden sonra geriye dönüyoruz. Burada ilk sırada kenara şöyle 7 tane trabzan yapıyoruz zincirimizle birlikte. İkili trabzanlarımızı yapıyoruz. Her bir trabzanımızın tepesine batıyoruz.
2, 4, 6 ve 7.'yi yapıyorum şu an. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekiyorum buraya. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanın içine batım yapıyorum. Yine buraya sıra sıra 7 tane trabzan daha yapıyoruz. Her bir trabzanın tepesine batıyoruz. 7 tane trabzan yapıyoruz buraya yine. Şöyle 2, 4, 6 ve 7.'yi yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 7. trabzanımın tepesine battım. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar 7 trabzan yaptık. 9 zincir çektik. 7 trabzan atladık. Yine bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekip geriye dönüyorum. 7 trabzanın üzerine yine 7 tane trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen şuradan zincirimi sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimin tepesinden trabzan yapıyorum. Tekrar diğer zincirimin içine yapıyorum. İkili trabzan, tekrar diğer zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Ve burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekip diğer kısma atlıyorum ve yine 7 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde.
Buradan yine 3 tane zincirimi çekiyorum. 1 2 3. zincirimin içine batıp trabzan yapıyorum. Bir diğer kısmı diğer zincirimin içine de yapıyorum ve tekrar diğer zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanımı atlıyorum. Ve 7 tane trabzan yapıyoruz yine bu kısma. 3 tane zincirimi çekip tığımın başına ipimi alıyorum. 1 2 3. zincirime batıyorum. Yine buraya trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincirimi çekip kenardaki 7 tane trabzanımı yapıyorum. Ve son trabzanımı yapıyorum. Onu da zincirimin tepesine batıyorum. Ve bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Evet, bu sıramızı tamamladık. Burada 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Kenardaki yine trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Hemen bu yapmış olduğumuz dolgunun üzerine sık iğne ile battık. 1 2 3 tane zincir çektik. Aynı bu dolgunun içine tekrar giriyoruz. 3 tane zincir aynı şekilde girdik. 3 tane zincir çektik. Yine bu şekilde yaptık. Bir tane zincir, yine aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. İkili trabzanlarımızı.
Bir tane zincir çekiyoruz. Bu kısma atlıyoruz. 1 2 3 zincir. Aynı yuvanın içine batıyoruz. 1 2 3 zincir. Yine aynı yuvanın içine batım yapıyoruz. 3 tane zincir. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Burada kenar kısmı 10 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim ve geriye döndüm. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Diğer trabzan başına battım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma ikili trabzanımı yapıyorum. Yine 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma ikili trabzan. 7 tane zincirimizi çekiyoruz, trabzan yapıyoruz. Yine bu kısma batıyorum. 7 zincirimi çektim. Yine kenar kısmına battım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Burada bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi şu kısımdaki modelimizi bu kısma koyacağız. 1 2 3 4 5 tane zincirimi çekiyorum şöyle. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp bu kısma 7 tane ikili trabzan yapıyorum.
4 5 6 ve 7. 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma zincirlerimin tepesine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 7 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yani bu modelimizin tekrarı oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada şimdi bu kısma bu kısım geliyor. Bu kısma da çiçek oluşturacağız. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, kenar kısma geldim. Bu şekilde ayarladım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine buradan bu 10 tane çekmiş olduğumuz zinciri şöyle bu kısma kenar olacak şekilde şöyle batıyorum. Tekrar burada 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada hemen bu ortadaki trabzanımın tepesine sık iğne ile batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya yine girdik. 3 tane zincir, yine tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya giriyoruz. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Buradaki 7 tane trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz ve bu kısma sık iğne ile atlıyoruz. 3 tane zincir, yani burada modelimizin tekrarı oluyor. Şöyle göstereyim. Modelimi birkaç sıra ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerlettim. Evet, böyle yazlık bluzlarınızda da deneyebilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.